Her Şey Dahil kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha yine karşınızdayız. Bugün telefonlarda ekran videosu nasıl çekilir onu göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açın ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Sizlere bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Evet, fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun başında da belirttiğimiz gibi bu videomuzda telefonlarda ekran videosu nasıl çekilir onu göstereceğiz. Şimdi öncelikle telefonunuzun üst kısmından aşağı doğru açılan bildirim panelini açıp kontrol edin. Çünkü bazı telefonların kendinden ekran kaydetme özelliği oluyor. Mesela benim telefonumda var, görmüş olduğunuz gibi. Olanlar oradan kayıt yapabilir. Olmayanlar ise bir program aracılığıyla yapabilirler. Hemen programımızı da gösterelim. Öncelikle Play Store'ya giriyoruz ve arama kısmına ekran kaydedici yazıyoruz. Ve en üstte çıkan programı indiriyoruz. Diğer programlar arasında en iyi, en kullanışlı olan program bu. Evet arkadaşlar, programımız indi. Ve şimdi indirmiş olduğumuz programımızı açıyoruz. Burada programın düzgün çalışabilmesi için izin vermemiz gerekiyor. Tamam diyoruz ve bizi otomatik izinlerin olduğu bölüme atıyor. Burada programı bularak izin veriyoruz ve geri geliyoruz. Burada ise programı isterseniz kontrol panelinde, isterseniz de ekranın sağ ortasında bulunan turuncu renkli topa basarak kullanabilirsiniz. Ve bu topun üzerine basılı tutarak istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ve bu program sayesinde oyun videolarınızı ve istediğiniz her şeyi kaydedebilirsiniz. Ve programın ayarlar kısmına gelerek burada da ayarlarınızı kendinize göre yapabilirsiniz ve programı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bakın, buradaki ses kaydet bölümüne tıkladığınız zaman burada seslerin kaydedilip kaydedilmeyeceği şeklinde bazı seçenekler çıkıyor.
Bu seçeneklerden en üsttekini seçtiğiniz zaman hem telefondaki sesleri kaydediyor, hem de mikrofon sesini yani sizin sesinizi kaydediyor. Ortaki dahili ses seçeneğini seçtiğiniz takdirde ise sadece telefondaki sesleri kaydediyor, sizin sesinizi kaydetmiyor, mikrofon kapanmış oluyor. Ve en alttaki sesini kapatmak seçeneğini seçtiğiniz takdirde ise videoyu tamamen sessiz bir şekilde kaydediyor. Şimdi gelelim video çözünürlüğü ayarları kısmına. Buraya tıkladığımız zaman da çekeceğiniz videonuzun çözünürlüğünü seçebilirsiniz. En üst kısımda bulunan bin seksen p ve iki K seçeneklerini V I P üyelik alırsanız kullanabilirsiniz. En üstteki iki seçenek hariç diğerlerini ücretsiz kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer ayarlara bakmaya gerek yok, onlar önemli değil, dilerseniz siz bakabilirsiniz. Artık programımızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi hepinizin sevdiği bir oyun ile P U B G oyunuyla bir deneme çekimi yapalım. Şimdi kayda başlamak için ekranın sağ orta kısmında bulunan turuncu kamera simgesine dokunuyoruz ve en üstte bulunan kayıt simgesine dokunuyoruz ve üçten geriye sayıp kaydı başlatıyor. Kaydı durdurmak için de aynı şekilde kamera simgesine dokunuyoruz ve en üstteki kırmızı kare şeklindeki durdurma simgesine dokunuyoruz ve kaydımız tamamlanmış oluyor. Gelin şimdi bir de kaydı izleyelim nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekran videomuz sorunsuz bir şekilde kaydedildi. O arada kayıt yaptıktan sonra videoyu izlerken ekranda görünen programın simgesi ve isminin görünmesini istemiyorsanız programı V I P yapmanız yani satın almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olun ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Sizlere bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.